Çömlekçileri gezmesek olmaz değil mi? Sütlaç kapları, yoğurt kapları, sürahiler. Nevşehir'de bu kaplardan yemek yapıyorlar. Ateşi yakıp ateşte yemek pişiriyorlar. Kesti kebabı yapıyorlar. İşte o hep sorduğunuz kaplar. Şöyle içinin yanmış olması lazım ki daha sağlıklı olsun. Yani daha uzun kullanımlı. Fiyatları da ebatına göre değişiyor.
Allah'ım bir de ayağından kapkara.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Sen He. Bilmiyorum ki onu sormak.
İşte o hep sorduğunuz çömlekler bu şekilde içinin yanık olması lazım.
Abla onlar kullanılıyor mu tekrardan?
Tekrar kullanılıyor mu?
Şöyle.
O yüzden kaplan lazım.
Onlar imha ediliyor onlar.
O küçük ebatları.
Yok biz bunu yedik de onun yine imha edip.
Benim kullandığım şöyle bir ebat.
Hı.
Tabii fiyatına göre değişiyor. Ebatına göre fiyat değişiyor.
Teyze şu kurt ne kadar?
Şöyle.
Kurtlar.
Hediyelik eşyalar. Bunu hiç kullanmadım, bende yok. Alır kullanırsam söylerim size.
Değil mi?
Şöyle.
Hülya hadi gel yapalım şeyi.
Çöp kutular.
Sanat çömleğini. Bizim abla bin yedi yüz lira yazdı oraya. Sabah kemal'e para veriyor. Haberin olsun.
Şöyle süs eşyaları.
Yok tamam.
Ağlamak, almak ve uğramak isteyen olursa.
Tamam o zaman Hülya parasını veriyorum.
Şamlar köfte.
Şöyle süs eşyaları. Fiyatı da uygun. Kaseler. Bunların hepsi topraktan.
Hadi kızım gel babacığım.
Ben dışarıda, dışarıda yapmak.
Yok burada yapacağız.
Buranın özel
Ya orada ya burada bekle.
Evet.
toprağı var.
Ver onu bana. Hadi güzel yürü ya.
Dışarıda senden daha küçüklere oturtturuyoruz. beş yaşa kadar dışarı.
Gel sen şunu anne.
Çoğu yerde yapamaz dediler de hevesi kaldı. Yok yok, yaptırabiliriz. Neden yapmasın? Bunu sizin girdiğiniz mağazalarda beş yüz liraya yapılıyor ama.
Şöyle sunum tabakları.
beş yüz lira. Ben getireyim
Ya kutusu yok ama ya.
Maalesef kuzum altı tane alsaydım koyardım. Altılı kutusu var. İkili yok. O da altılı kutusu çok büyük.
Şu kaseler.
Ne yapacak ablası şimdi bunu?
Bir bak.
Abi kase yaptırırız. Kalemlik olur, vazo olur.
Kalemlik yapsın, ne evet, okula kaçacak yeniden.
Hayır.
Ne yapmak istiyorsun?
Şöyle
Bardak.
Bardak. Bardak
Bardak.
saatler.
Ürünler kullanılmaz.
zor olur ama.
Bu iki üç gün sonra zaten yine kalem. Kalem.
Şahane
Tamam.
Gel şimdi. Sen şu karşına şöyle otur.
Geç babacığım.
süs eşyaları.
Ben ayaklarımı nereye koyayım? Tahtanın üstüne koyacağım.
Abla sana tarif edecek.
Bunlar alçıdan yapılıyor.
Koy otur. Evet, sen de buraya otur.
Hı.
Sadece dur. Merak etme, böyle bak.
Burası Avanos'ta bir dükkan.
Mehmet'i de alayım sen onu.
Ve anahtarlıklar.
Şimdi buradan gelmişiz gibi olmasın.
E bana şundan alsana.
Güzel olmuş.
Açtın mı ablayı bana? İstedin mi?
Açtı
Heh, tamam.
Baba.
Şuraya yapabilirsin. Başka varsa işimiz bittikten sonra hepsini.
Baba bunu da kurutacağım. Bunu da kurutacağım.
Biraz daha düşün. Varsa eğer.
Vallahi abi aldık alacağımızı ya. Biz yani.
Ve çömlek yapımı. Usta ellerden. Suratını çekmek istemiyorum. Minik bir usta.
Evet.
Maharetli elleriyle.
Oo kızım.
Ellerini ıslat istersen ablacığım. Şimdi ben bir düzelteyim onu. Şimdi bana bırak.
Ellerini ıslat tekrar Hülya. Hülya. Ellerini ıslat.
Zaten şimdi ne yapayım? Dur söyleyeyim.
Abla sana gösterecek. Şunu alayım böyle oturabilirsin.
Şimdi şöyle benim gibi iki baş parmağımla aşağı doğru bastır. Böyle mi? Evet, doğru gidiyorsun böyle.
Oo, çok başarılısın.
Sonra da bir tane kendi istediğimi yapabilir miyim kalem haline?
Bir sefer yapabiliriz ama. Üstünü istediğin gibi süsleyebilirsin, tamam mı?
Evet, şöyle istediğin gibi.
Çok güzel bir desen oldu Hülya. <laughs>
Babacığım bakar mısın?
Alo.
Babacığım.
Alo.
Şimdi bana bırak.
Değil mi?
Yiyebilirsin. Ellerim çok kuru.
Bıraktım.
Sonra benim gibi tut, tamam mı bunu?
Tamam. Kılavuz bırakabilir miyiz?
Mısır mı?
Evet.
<laughs> Önce bir şeyini yap.
Kendi usta oldu. Usta mısır yemez ki.
Efendim?
Gel.
Çamur ustası oldu.
Önce bir onu bitir, ona sonra karar verelim.
Ha, nerede oturuyorsun?
Ben
Ha,
Senin, senin yaşın kaç?
iyi bakalım. İyi, bakayım ben bakayım abi.
Altı.
Bir bana. Bura niye çıkıyor?
Yok. Annemi halama bıraktı da
Senin
Uzatayım mı ellerimi?
onu çok şey bırakmış. Tamam. Şey, köy bıraktı.
Gel bir daha şöyle sonra yüzünü.
Onun bardağını ayrı mı sen
Ayağına dikkat et anneciğim.
Evet.
Sen ayrı mı?
Böyle mi?
Evet öyle.
Neye dönüşecek o?
Yani sana, senden bir şey isteyeceğim ben.
Kupaya mı dönüşecek?
Kalemlik olacak.
Kalemli.
Kalemlik.
Bunlar hep poşet içinde.
Evet. Hülya Usta'nın ellerinden kalemlik.
Ayrı ayrı.
Kendine hazırlık.
Hep hediye Giderken dağıtacağız.
İlkokula başlayacak.
Konya, görüntü.
Kalemliğini elleriyle yaptı.
Gel şimdi. Şöyle bir elini şöyle bir elini dışarı.
Böyle mi?
Bir elini sok şimdi. Sok sok.
Tamam, bu ayrı.
Parmağını da sok.
Tamam.
Beş parmağını sok. Şunu da getir. Dıştan koy. Şöyle.
Tamam, bunlar önemli değil.
Aa, çok güzel oluyor.
Gerçekten çok başarılı oldu.
Çok güzel oluyor. Ellerine sağlık.
Yani bunları ayrı ayrı yaparsın. Yani
Şimdi bırak onu.
tamam.
Uzatayım mı?
Yok. İyi mi böyle? Güzel mi? Güzelse bitirelim.
Ustamız, usta, ustamız mı?
Bozulmaz. İyi mi hatta?
Öyle mi?
<laughs> Yeterli mi senin için?
Oo maşallah.
Bir daha yapacağım.
Güzel mi böyle?
Bir daha yap.
Neyse.
İstersen biraz ağzını böyle dışa doğru açabilirsin. Onunla da bitirelim, olur mu?
Dışa doğru mu açalım abi? Şöyle iyi mi?
Ha, tamam.
Gel.
Çok güzel oldu.
Dur bozma da.
Hadi kendini tanıt bakalım ya.
Evet tabii canım.